Bugün mükemmel eş olacağım derken terapilik olduğum bir güne başlıyorum. Başlarda yeni evde, yeni eşyalarda evi temizlemeye toplamaya hevesliyken şimdi ev ev değil sosyal deney merkezi oldu. Ne kadar kısa sürede delirip sinirleneceğimi deniyor resmen. Mutfakta bıraktığı bardakları gördükçe olaylara bardağın dolu tarafından değil de bardağın duvara fırlatılan tarafından bakmaya başladım. Kocamdır diyorum, tam seveceğim diyorum, sonra ortada çıkardığı kıyafetleriyle göz göze geliyorum. Bunlar ne diyorum, aa ben onları atacaktım unuttum diyor. Erkeklere zaten alarm kurulmuş, ne zaman banyolar temizlense bunlara tıraş olma perileri geliyor. Düşündüm ve evi en çok kim kirletiyor dedim. 2 yaşında çocuğumun peşini daha az topladığımı fark ettim. Psikoloğa gittim, yaşadıklarımı anlattım. Kendi de eşiyle aynı şeyleri yaşıyormuş. Psikoloğumla birlikte başka bir psikoloğa gitmeye karar verdik. Arkadaşım evi varken sırf bahçeli diye başka bir eve taşındı. Niye diyorum, iki erkek çocukla bahçeli ev lazım diyor. Gördüğünüz gibi büyüğüyle küçüğüyle bu erkeklerin fıtratı hiç değişmiyor. Siz ev işleri çoluk çocukla terapilik olurken onlar şu an telefonlarında video kaydırıyor ve muhtemelen sizin niye sinirlendiğinizden haberleri bile yok. Neyse, mükemmel olmak çok yorucu. Kimseye tavsiye etmiyorum. Bye.